Arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'un geçmiş ve gizlilik ayarları nasıl kapatılır diye şey yapacağım. Öncelikle videoyu başlamadan bir beğeni atarsan çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, siz mesela bir video izlediniz. Başkalarının görmesini istemiyorsunuz. Geliyorsunuz şu kısma. Şu kısma geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şu kanalın simgesine, yani şu hesabınıza tıklayın. Sonra arkadaşlar burada ayarlar kısmı, şu kısım. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Burada bunları hiç şey yapmayın. Burada geçmiş ve gizlilik şeyi var. Buna tıklayın. İzleme geçmişini duraklat diyoruz. Arama geçmişini duraklat diyoruz. Ama siz bunu yapmadan önce bir dakika. Şey yapın. İzleme geçmişini temizle yapın. Tüm izledikleriniz siliniyor. Arama geçmişini temizle yapın. Tüm arama geçmişi siliniyor. Sonra izleme geçmişini duraklat derseniz bir daha geçmişte hani mesela anneniz babanız size mesela geçmişine bakıyoruz, geçmişinize bakıyorsa, ki benimkiler bakıyordu, ben buradan öğrendim. Arama geçmişinde duraklat yaparsanız, eğer duraklatırsanız bir daha siz istediğiniz videoyu izleyin, istediğiniz şeyi arayın. Onlar orada kalmayacak ve başka bir kişi sizin şeyinizi girip sizin geçmişinize bakmayacak. Yani eğer böyle yaparsanız güle güle. Hastayım bu arada. Bir like atarsan sevinirim. Yani.